Kate böceği ezdiği için Mike günün geri kalanını bir köşede oturup somurtarak geçirir. Daha sonra Kate'in yanına gider ve yüz bin dolar karşılığında bir ödül isteyeceğini söyler. Kate bunu onaylamaz ama Mike yüz bin dolarından feragat eder ve karşılığında yeşil bir boya alır. Mike odanın her yerini boyayarak zaman geçirmeye başlar. Günler geçmeye devam ederken bir sabah Kate banyoda bir silah bulur. Bu durumdan rahatsız olurlar ve silahı yatağın altına saklamaya karar verirler. Mike ve Kate nihayet sevdikleri tarafından gönderilen mesajları görebileceklerdir. Kız kardeşini görmek Mike'ı mutlu eder ancak Kate kendi bağlantısını görmek istemez ve ekranda babasını görünce videonun kapatılmasını ister. Kate ertesi gün Mike'a babası konusunda yalan söylediğini, aslında babasının evsiz olduğunu söyler. Geriye on dokuz gün kalmıştır ve Mike oyunculuk egzersizleri yaparak zaman geçirmeye çalışıyordur. Mike bir ödül daha almak ister ve bunun için çeyrek milyonu gözden çıkarıp düğmeye basar. Ödül olarak Simon adında bir kadın çıplak bir şekilde odaya girer. Mike tişörtünü Simon'a verir. Tek bir yatak olduğu için birlikte uyurlar.